Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. dokuz Aralık Pazartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Umarım hafta sonu sizler için güzel geçmiştir. Kuponlarınız tutmuştur, tahminleriniz gelmiştir ve para kazanmışsınızdır. Benim dileğim ve temennim bu yönde. Dün YouTube tahminlerimde yine üçte iki yaptık. Biraz klasik oldu ama tek kornerden yatması açıkçası son tahminin birazcık içimizi burktu. Yine de her şeye rağmen alternatif şekilde tahminlerimi değerlendiren insanlar da var. İçlerinden bir tane ya da iki tane alanlar da var. Umarım size kazandırmanıza da vesile olmuşumdur. Şimdi bugün kasa doldurmacayı görüyorsunuz. Ekran şöyle bir ekran paylaştım sizinle. Bunun anlamı şu. Şimdi salı ve çarşamba günü Şampiyonlar Ligi var. Tamam mı? Bizim paraya ihtiyacımız var. Para ihtiyacımız varsa biz pazartesi günü sağlam bir şekilde ilerlemeliyiz. Bunu sadece YouTube'da yapmayacağım. Bunu yarın, yani bugün gruplarımda da yapacağım. Şimdi benim dün Diamond'da kasa kombinem geldi. Onun bir denemesini yaptım. Kazandım. Videonun son bölümünde anlatacağım. Dün aynı zamanda gruplarımda beş tahminim kazandı şu ana kadar. Gece yarısı ya da akşama doğru neler olur bilmiyorum. Daha da iyi olacak. Emin adımlarla gidiyoruz. Şimdi ben salı ve çarşamba provasını şimdiden yapıyorum. Size bir örnek teşkil etsin. Çünkü bugün kazanacağız. Bugün net üçte üç yapacağız ve kazanacağız. O yüzden şansınız, bahtınız açık olsun. Tahminlerimde hepinize bol şanslar diliyorum. İngiltere Alt Ligi ile açılışı yapalım. Birmingham City ile Wigan Athletic karşılaşıyorlar. Şimdi müthiş bir seri var. Gerçekten çok çılgınca. Ev sahibinin son on altı maçı iki buçuk gol üstü bitti. Ayrıca bu maça dair e, golle alakalı artı elli tane seri var. Yani karşılıklı gol var serisi var, bir buçuk gol üstü serisi var, deplasman gol serisi. Aklınızdan hayalini alabildiğince gole dair her şey var. Peki soru şu. Sen ekranda ne diyorsun? İşte görüyorsun iki buçuk gol üstü. Peki neden Alper Hoca üç buçuk almadı ya da ilk yarı bir buçuk gol almadı ya da ilk yarı takıma gelmedi? Ne dedim ben size bugün? Başlıkta. Bugün kasa günü. Yani bugün net kazanmalıyız ki yarına sermayemiz olsun. Hedef bu. Ama sen riske, bak seriyi gördün. İster üç buçuk gol üstü alırsın, ister ilk yarı bir buçuk gol üstü alırsın da ilk yarıdan bir takım oynarsın. Ya da maç sonucu direkt bir takım oynarsın. Ama ben herhangi bir taraf seçimim yok. Kim atarsa atsın. Yeter ki bu tahmin gelsin. Tahminim iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta yirmi, değerlendirenlere hayırlı olsun.
İngiltere Alt Ligi ile devam ediyoruz. Bristol City ile Brentford karşılaşıyorlar. Biliyorsunuz beni, ben seriye dayalı tahminler vermeyi seviyorum. Çünkü gelse de gelmese de elimde mantıklı bir sebep olmak zorunda. Bu maçta da deplasman ekibinin son sekiz maçı arkadaşlar karşılıklı gol var bitti. Aralarındaki maçlara baktığınızda da e, genel olarak maçlarının yüzde doksan beşinin karşılıklı gol var bittiğini de görmüş olacaksınız. Bu maçla alakalı tahminim de bu yüzden net karşılıklı gol var. Oranda bir nokta yirmi beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Son tahminimiz Premier Lig'den West Ham United'la Wolverhampton karşılaşıyorlar. İki takımın toplamda yedi maçlık iki buçuk gol üstü serisini buldum arkadaşlar. Ev sahibinin son iki maçı, deplasmanın son üç maçı ve aralarındaki son iki maç. Kafama yattı. Ee, sizin de kafanıza yattığını düşünüyorum. Aynı zamanda sol altta bilgisayar analizine baktığınızda yüzde yetmiş dokuz iki buçuk gol üstü bitme ihtimali de var. Bu da bizim tercihimizi destekliyor. Zaten Wolverhampton'ın maçlarına baktığınızda hem gollü hem de zevkli geçtiğini görmektesiniz. Özellikle hani Wolves'ın ol, yani olağan bir golünde işimizin çok çok daha kolay olacağını öngörebiliriz. Belki Wolves üç sıfırda kazanabilir, belli olmaz. Ee, o yüzden bu maçla alakalı tahminim iki buçuk gol üstü, oranda bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Son ana kadar izlediniz, dinlediniz. Birkaç dakikanızı bana ayırdınız. Ben ne kafanızı karıştırdım ne de e, çok uzun tahminler verdim. Gayet her şey net. Kafanıza yatanı oynayın. İsterseniz üçte üç yapın. Siz de e, nasıl uygun görürsünüz onu seçin. E, söylediğim gibi bugün amacımız kasa yapmak arkadaşlar. Oranların düşüklüğü. Bu yüzden gelme ihtimali iki tane çok kuvvetli maç paylaştım. Diğer tahminde yüzde elli gibi düşünelim. Her ne kadar ihtimaller daha yüksek gözükse de. Bundan sonra da böyle yapmaya karar verdim. Çünkü şimdi üç tane ben sizlerle oran yükselsin diye YouTube tahminlerimde üç tane matematiksel olarak söylüyorum. yüzde elli ihtimalli maçlar paylaşıyorum matematiksel olarak. Tamam mı? Üçün ikisi geliyor ama işte üçüncü ihtimal e, Üçüncü ihtimale denk geldiğimizde bu kazanma şansımız daha da düşüyor. Hani bir maçta yüzde elli ihtimal okey ama iki maçta yüzde elli ihtimal biraz daha riskli. Üç maçta çok daha riskli. O yüzden dedim ki ben bundan sonra insanlara mümkün olduğunca kasa tercihleri vereyim. İki tane çok sağlam, bir tane de yüzde elli ihtimal. Ne olacak bundan sonra? Bundan sonra şu olacak arkadaşlar. Hemen hemen her gün haftada en azından dört beş tane üçte üç yaptık diye ekran görüntülerini, videolarını göreceksiniz. Belki size dünyaları kazandırmayacak YouTube tahminlerim ama o gün ne kadar bütçeniz varsa veya ne kadar inanıyorsanız, güveniyorsanız size o kadar kazandıracağım. bin liraya iki bin lira, on bin liraya otuz bin lira, yirmi bin liraya otuz bin lira gibi. Yani herkesin bütçesi farklı. Şimdi dün gruplarımda ben şu ana kadar baktığımda beş tane tahminim kazandı. Dün Diamond'da kasa kombinem kazandı. Diamond'daki kasa kombilerime bayılıyorum. Bugün bakın Diamond'daki kasa kombinin oranı iki nokta altmış. Ben Şampiyonlar Ligi öncesi bir deneme yaptım. E, Pazartesi günü yine benzer bir şekilde şöyle sağlam bir kasa paylaşacağım. O da gelecek. İnsanlara Şampiyonlar Ligi öncesi sermaye sağlayacağım. Hedefim bu. E, bugün biraz da az ve öz tahminler paylaştım. Gece N B A tahminlerim vardı. Sabah uyandığımızda ikide iki yaptık. Güzeldi o. O da çok iyiydi. Siz N B A'yi seviyorsanız takip etmeyi, izlemeyi. Sadece şu N B A için bile Diamond'a gelinir. Grubum daha geçen gün büyüyor. Yeni insanlar geliyor. Ee, yüz doksan yüz doksan beş üye olduk içeride. Ee, katılımlar arttı. Grubuma katılmak isteyenler de yorum kısmında ve açıklama kısmında linkler var. Telegram'dan bana yazıp ulaşabiliyorsunuz. Bilgi alırsınız. Grubum ücretlidir arkadaşlar. Bunu da bilin. Bir bilgi alırsın, kafana yatarsa gelirsin. Her gün mesaj yazanlar var. Sağ olun, var olun. İlginizi alakanızı eksik etmiyorsunuz. Ama bugün kazanacağız. Hiç içiniz rahat olsun. YouTube'da da üçte üç yapacağız. Pazartesi günü ben gruplarımda da özellikle Diamond'da da e, net kasayı kazandırmak istiyorum. V I P'te biraz daha yüksek oranlı paylaşacağım. Kısmen. E, ama bakacağız duruma göre. E, şimdilik bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. E, videoyu da erken paylaşmış oldum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Alper Forza.